Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Ee, göz rahatsızlıklarıyla alakalı bize de e, zaman zaman soruyorlar. Gözümde işte e, şu şu değişik tarzlarda şikayetlerin olduğu ifade ediliyor. E, göz rahatsızlıklarına karşı evet hacamat e, gerçekten faydalı bir uygulama. E, daha önceki videolarımızda da ifade etmiş olduğum gibi hacamatın e, yani kişinin rahatsızlığını artıracak veya başka bir rahatsızlığı tetikleyecek bir özelliğe sahip olmamaktadır ve böyle bir şikayet de hemen hemen sıfıra yakındır. Şimdi e, göz rahatsızlıklarımız varsa e, ondan sonra kulakla alakalı e, bunu tabi konuşurken e, göz, kulak, burun, boğaz, diş gibi e, organlarımız aynı e, karede bulunması nedeniyle e, göz rahatsızlıklarına, kulak rahatsızlıklarına, diş etleri ve dişle ilgili, e, ağızla ilgili noktalarda, hatta daha da artıralım, hafızayla ilgili, unutmayla ilgili, e, hatta işte biraz önceki, e, daha önceki e, videomuzda ifade ettiğimiz gibi migrenle ilgili rahatsızlıklarımızda kafadan özellikle göstereceğim e, noktalardan, evet değerli kardeşlerim, şu kafa arkasındaki e, üç nokta ve aynı zamanda şu omuz başlarındaki beyine giden e, damarların kesiştiği noktalardan yapılacak hacamat e, kişiye ciddi manada Allah'ın izniyle bu bahsettiğim konularla ilgili şikayetlerine e, iyi gelmektedir. Rabbim şifaya vesile olmaktadır. E, artı artı e, şunu yaptık da e, böyle bir yan tesiri, şu tarzda bir yan tesiri gördüm diyebileceğiniz bir e, şey beklememektedir. Yani bu e, riski olmamakla beraber faydası o çok faydası çok bir uygulamadır. Güzel bir uygulamadır. Rabbim sizlere, yaptıranlara şifa versin inşallah.